Bunlar iki kişiler. Daha önce geldiler, nargile tütünü istediler. Ben sonra o iki kişinin birisinden bir şey istedi. Ben de vermeye çalışınca kameradan bakıyorum. Baktım, sonra baktım kamerada bakıyorum ben o şeyi verince diğeri hemen bir anda nargile tütünü alıp cebine koyuyor. Sonra 2-3 gün önce, yok 2 gün önce ben yoktum, ekmek almaya gitmiştim. Nargileleri buraya koymuştuk. Bakın buraya bekçiler falan geldi ya dedi kocaman nargileyi alıp gidiyorlar diyor, kızdık Allah'tan geri getirdiler. Neyse geçti. Şimdi ben 5 dakika önce çıkmıştım dışarıya. 5 dakika içinde geri geldim. Bakıyorum nargile yok. 650 liralık nargile. Ya zoruma gitti. Parasından değil ama zoruma gitti gerçekten. Neyse ben bunların peşine gittim. Aşağıda birkaç tane arkadaş var, simitçi falan sordum. Böyle bir nargile gördünüz değil mi? Ha, benim burada yok diyor, burada geçmedi. Neyse ben döndüm. Aha parkı meydan orada oturuyorlar. Ya gittim ama gidince adamlar kaçıyor. Kaçıyor. Kalkıyor, şey, 20 kişi fazlalar ha. Bunları ilk defa Afyon'da görüyorum. Kaçıyorlar. Vallahi meşhur olduk. O kadar hırsızlık yaptılar ki, o kadar hırsızlık. Her defa da şey geldi. Gökten abi neydi?